Hoş geldiniz sevgili takipçilerim Gülbahar'ın mutfağına. Yine yepyeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizlere muhteşem, çok lezzetli, harika bir tatlı tarifi vermek istiyorum. Hem yapması çok kolay, lezzeti harika, görünüşü muhteşem olan bir tatlı tarifi vermek istiyorum sevgili arkadaşlar. Öncelikle şerbetimizi yapmakla başlıyoruz. iki su bardağı şekeri tenceremize ilave edip üzerine de iki su bardağı kaynamış su ilave ediyoruz ve birkaç damla limon suyunu ilave edip ocağa alıyoruz. Aşağı yukarı on beş dakika normal e, ocakta şerbetimizi pişiriyoruz. Şerbetimiz pişti sevgili arkadaşlar. Ben şerbetimi bir kenara alıyorum soğuması için. Şimdi hep birlikte tatlımızın yapımına geçiyoruz. Yapması kolay, yemesi olay diyeceğimiz gerçekten muhteşem, ağızda çıtır çıtır eriyen bir tatlı tarifim var sevgili arkadaşlar. Öncelikle kabıma bir yumurtamı kırıyorum. Ve üzerine iki yemek kaşığı elma sirkemi ilave ediyorum. Ve üzerine yarım kahve fincanı sıvı yağımı da ilave ediyorum. Karışımımı çırpıyorum. Ve üzerine bir çimdik tuz ilave ediyorum. Bir su bardağına yakın suyumu ilave ediyorum. Suyumun tamamını hemen boşaltmıyorum. İçerisine bir su bardağı unumu ilave ediyorum. Dolu dolu üç yemek kaşığı da mısır nişastamı ilave ediyorum. Ve üzerine iki paket kabartma tozumu ilave ediyorum.
Yarım su bardağı unumu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde döküyorum. Ve şimdi elimle yoğurmaya geçiyorum arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, benim bardağım biraz iki yüz milimlik bardaktan e, büyük. Bir buçuk su bardağı un kullandım. E, aşağı yukarı üç su bardağı un kullanmış oluyoruz. Normal iki yüz milimlik su bardağıyla. Kulak memesi kıvamında hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumu tezgaha alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Hamurumu ikiye bölüyorum. Yarısını kabıma geri alıyorum. Ve bu hamurumun içerisine gıda boyası ilave ediyorum. Ve hamurumu iyice yoğuruyorum.
Rengi kırmızı, kırmızı, kırmızı oluncaya kadar hamurumuzu bu şekil yoğuruyoruz. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi biri renkli biri beyaz hamur elde ettik. Hamurlarımızı küçük küçük lokmalık bir şekilde dökmüş olduk. Sevgili arkadaşlar, elimize bir tane yorgan iğnesi alıyoruz ve ucunda ip, ipin ucunda da bir kürdan takıyoruz ipimizin ucuna ve ipimizi yağa batırıyoruz. Sevgili arkadaşlar, yağa batırdığımız ipimizi alıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi beyazdan başlıyorum. Tesbih tatlısı yapıyoruz arkadaşlar. Bir beyaz, bir kırmızı takarak İpimizin ucunu kesiyoruz. Tahta sapımızın ucuna bağlıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi tesbih tatlılarımı ipime dizdim. Şimdi ocakta kızan kızgın yağımın içerisine tesbih tatlımı bırakıyorum ve diğerini alıyorum ve diğerini de bırakıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi tesbih tatlılarım yağda kızarmaya başladılar sevgili arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, tesbih tatlılarımız pişti. Şimdi tesbih tatlımı alıyorum ve şerbetimin içerisine bırakıyorum. Ve tabağıma alıyorum. Ve diğer tatlımı alıyorum. Şerbetime bırakıyorum. Çok bekletmiyorum arkadaşlar. Şerbetimin içerisinde bir dakika kadar tutuyoruz ve sonra çıkartıyoruz. Tabağımıza alıyoruz. Tesbih tatlılarımızı gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, tesbih tatlımız pişti görmüş olduğunuz gibi. Üzerine de şöyle hafifçe pudra şekerinden ekliyorum. Muhteşem oldu arkadaşlar. Hepinize tavsiye ederim yapıp denemenizi. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Gülbahar'ın mutfağından sevgiler. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.